Arkadaşlar bugün annemle beraber çılgın bardaklar oyununu oynayacağız. Şurada 5 tane bloğumuz var. Burada da gördüğünüz gibi şöyle kartlarımız var. Böyle kartlarımız var. Bunları karıştırıyorum şimdi. Böyle karıştırdım bunu.
Tamam.
Şimdi kartlar bitince zilimize böyle böyle basacağız.
Kartlar bitince zilimize basıyoruz.
Üst var. Şöyle şöyle yapılıyor. O zaman videomuza geçelim. Taş kağıt makasla ilk kimi yapacağını belirleyeceğiz. Bir de biter.
Tamam.
Ben başlıyorum. Şöyle böyle. Evet, ilk ben bitirdim. Ben birim. Annem 0. Doğru mu?
Doğru. Yenildim.
Evet, gel taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. Ben kedisi çekeceğim. Aa, zor bir şey geldi. Evet ve başladı. Bitti arkadaşlar, bitti. Bitti. Ben 2'yim, annem 0. Hemen şöyle şöyle açalım.
Tamam.
Evet, bunu da koydum buraya. Taş kağıt makas yapmadık.
Bu seferlik böyle olsun.
Tamam. Bitti. İlk ben bitirdim. <laughs> 3-0. Hat-trick yaptım. <laughs>
Evet.
Gel taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben aldım.
Hadi bakalım.
Bu boş. Bu boş çıktı. Bu çıktı.
Pasta yapıyoruz.
Pasta yapacağız. Bitti. Bitti.
Tebrik ederim.
Ben 4'üm. Annem 0.
0.
Bunu söylemek üzültüyor annemi. Evet, bu son şeyimiz. Bu son turumuz.
Tamam. Dondurma yapıyoruz.
Dondurma yapacağız.
Hadi bakalım. Bu sefer inşallah ben alırım. Yine yenildim.
5-0 ve ben yendim.